korkmasın. bu şefaklar da yüzünü Sormadan yurdumun üstünde tüzünü aslanacak. O benim milletimi yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağlara enginliğe sığmam, taşarım. Garbına Aklı sarmış saçelik zehri de var. Benim iman dolu göğsüm gibi selhatt'ım var. Ulusun korkma. Nasıl böyle bir imanlı var? Medeniyet dediğin tek diş kalmış canavar. Arkadaş yurduma alçakları uğratma. Sakın siper et gövdeni dursun bu yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün, altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Bu cennet vatanın orunu olmaz ki feda Şüheda fışkıracak toprağa sıksam şu heda Canı cananı bütün varımı alsın da hüda Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cida. Bu senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vezile bin secde eder varsa taşım, her cereyi hamdan, ilahi, boşanıp kanlı yaşım. Foşkara rühümü cerret gibi yerden naşim o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi en şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanların hepsi helal. Evet diyen yok, ırkını yok, izmihlat. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımız hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletin istiklal.